Erzurum'dayım, dadaşlar diyarındayım. Şöyle kapıyı bir açtım. Tek göz bir oda. İçeride bana göre çok tatlı, çok şirin, çok güzel, dili dualı, gönlü güzel bir büyüğümüz var. Murat yaklaş şöyle. Evet. Bak şimdi hayvanı sevmeyen insanı sevemez. Hani kimileri kalkıyorlar, hayvan severiz, hayvan severiz, hayvan severiz. Eyvallah. Hayvanı seveceksin ama gerçek hayvanseverler de, gerçek hayvanseverlik de böyle olur. Gel bak. Gel Muratçı. Gel. Gel. Gördün mü? Bak. Yatağını kimle paylaşıyor?
Hep he ya.
Bak. Şimdi şöyle geldim.
He yatağımı paylaş.
Murat şöyle biraz dışarı.
6 tane.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Canınıza sağlık vere. Siz gelin benim kaderimi sorursunuz. Allah da sizinkini sorar.
İsim ne?
Asiye.
Asiye.
Şeyde nüfus kağıdında Aliye. Soyadında Göger.
Vay vay vay. Yaş kaç?
100.
100 yaşındasın.
He.
Allah Allah. Allah seni nazardan saklasın.
<laughs> Amin.
Asiye abla ne güzel bir oda yapmışsın kendine ya.
İşte babamdan kalmış, anamdan. Doğmuş doğalı babam da burada doğmuş. Yok babam Trabzon'da. Anam burada doğmuş, büyümüş. Öldü, kardeşlerim burada doğdu. Hep bu mahallede, hep bu evde.
Peki çoluk çocuk var mı Asiye abla?
Ben bekarım, hiç evlenmedim.
Ne diyorsun?
He, yani ben anama baktım.
Neden kız?
Anama dedim gelin gelir anama bakmaz. Anama durdum baktım.
Kaç yıl baktın?
Anam yani yatmadı ama anam vesveseydi. Sabunu alır böyle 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 ederdi. Sayardı 1, 2, 3, 4, 5, 40'a kadar. Ona sebep anama baktı.
Vay be.
İşte onun için de Tayyip Paşam da bana yemek yolladı. Şimdi ben de yemek yiyeceğim, ekmek yiyeceğim. Ben anama baktım, tutar ayağının dibini öperdim. Dedi kızım benim ölümümü sen istiyorsan. Yok derdim, ben senin duanı alırım ki cennete gideyim.
Asiye abla güzel de kadınmışsın.
Nerem güzel oğul.
Yok yok, gençken çok da güzelmişsin, şimdi daha da güzelsin.
Yok vallahi.
Yok yok, öylesin öyle.
He,
Yani anneye bakmak için evlenmedin.
he.
Peki bu hayvan sevgisi nereden geliyor? Kedinin adı ne?
Şey, o hangisi bilmiyorum.
Ay, kaç tane var? Yatıyor ya. <laughs> Şunun güzelliğine bak. Gel Murat gel ya. Allah'ım keyfe bak ya.
<laughs> Ceylan.
Ne, cellat mı?
Ceylan, ceylan.
Ceylan mı? <laughs> Oh, Ceylan'a bak, Ceylan'a ya.
Hele, he ya, hele uzanıp yatmasını bir görsen.
Ceylan'a bak, keyfe bak ya. Peki yani Asiye abla, bunlara bakmak nasıl bir duygu?
Oy, oy, evlat gibi. O paşamı, Erdoğan paşamı Allah'ım üzüm kıblede elim abdestli. Onu hiç oradan yendirmeye. Canına sağlık vere. Vatanımızı eşkeriye çıkarttı. Abi sokağı bir göreydin, ben süpürürdüm. Mırdar, zibil, çamur. Bak şimdi de tertemiz betonun üstünde dolanırız.
Şimdi Asiye abla, gözler görüyor.
Can.
Kulaklar duyuyor. Ağız laf yapıyor. Maşallahım var ya.
He Ese, benden bilmirəm. Ama Tayyip Paşa'ma da yemin ederim. Parça parça olayım, gece yatmam. İbadet söylemek iyi değildir. Yani Tayyip Paşa'ma yolladığım ben hediyeyi bir Allah bilir.
Ne yiyorsun, ne içiyorsun?
İşte yemek gelir. Üç kap bana yemek getirirler. Somun getirirler. O günü benden bir şeyler, zeytinler getirdiler. Çikolatalar getirdiler. Bir şeyler bana çok getirdiler. Dolabı açmak çok getirdiler.
Peki bu odada nasıl vakit geçiriyorsun?
Ha, bu perde örtük, kapıda örtük, ben burada oturuyorum.
Kaç kardeştin?
Üç oğlanıydı, bir de kız ben.
Sen tek kız mıydın?
He, tek kızıdım. He, tek kızıdım.
Vay ya.
Yani tek kızıdım. Üç kardeşim vardı. Bir de ben idim.
Güzel sözler var mı sende? <laughs> Maniler.
Məni bilmirəm də. Babam deyirdi ki, geçmə müxənnət körpüsündən, qoy sel aparsın səni. Yatma gəvən kölgəsində, qoy aslanlar yesin səni.
Vay.
Hə, ya babam elə deyirdi. Deyirdi ki, həram yeməyi. Sakın, həram yeməyi.
Bir rahatsızlığın var mı?
Yox, həmd olsun. Heç ben doktora getdiyim yok. Doktorlar gəlirlər. İğnə vurmaya deyirəm ki, yoxdan benim canımı acıtmayın. Benim xəstəliyim yok. Allah'ıma şükür.
Senin kardeşler de öldü mü erkek karı?
Öldü. Üçü de öldü. Babam da öldü. Anam da öldü. Hiç. Daha bir Allah'ım bir de ben bu evde. Bir Allah'ım bir de ben. Ah,
Allah sana uzun uzun ömür versin.
Amin. Hiç ölümü de istemiyorum. 100 yaşındayım ama ölüm değiller yok değiller.
O yok, o yok.
Oy, oy Asiye ablam benim.
Ben seni hiçbir yerde darlanmam. Hiçbir...
Yolunuzu Erzurum'a düşürürseniz hemen Çifte Minare, değil mi?
Ha, evet.
Orada Asiye ablayı gelin bulun. Asiye ablanın bir duasını alın. Asiye ablanın yüzünü güldürün.
Yani bir Tayyip Paşa'mı gösterin. O buraya gelende bir onu teyyareyle dediler ki teyyareyle geçir. Kapının buraya çıktım. Kapıdan elimi salladı.
Allah razı olsun.
Bir şeyimi Tayyip Paşa'mı bir gözle.
İlla dedi ki şekerimi yemeden gidemezsiniz.
He yok.
Şekerimi yemeden gidemezsiniz.
Yok. He.
Ne diyor bir de biliyor musun? Nereye götüreyim?
Eve de götür. Hanıma götür, uşaklara götür. Götür esnaftan.
Ya Asiye abla sen nasıl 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 güzel yüreklisin ya.
Oy, benim burası sade size değil. Kapıdan kim girerse aldırırım. Şeker hiç evden ben boş çıkartmam.
Allah Allah ya.
He, ya ekmek yerik, yemek yerik. Yemekimi paylaşırım. Herkesin, herkesin.
Allah senden razı olsun.
He, vallahi. O bak 3 kap yemek ama bitmez.
Bitmez.
Yok, vallahi.
Çoğalır ya. Çünkü senin gönlün o kadar zengin ki.
Çok az. He, vallahi.
Sen eksiltmeyen artıran bir yapın var senin ya.
He, yok bak ya.
Vay be.
Yok, o canınıza sağlık.
Örnek olsun değerli dostlarımız.
He.
Anneye babaya bakmak için evlenmeyen koca yürekli bir kadın. Nene hatunların torunları, dadaşların torunları.
O ne de nene hatunu gördüm.
Gördün mü?
Gördüm, bizim han burada otururdu. Nene hatuna su, o su taşımışam ki.
Allah Allah.
Gide, Pungarla evde bile su yok idi. Pungara giderdi. Gelirdi çeşmeden su götür. Pungar, evvelden çeşme demirdik, pungar. Şimdi çeşme tank olmuş.
Nene hatuna su taşımak sana nasip oldu.
He oldu. Bu bizim burada bu sokak değil, o üstteki sokaktaydı. Pungara gider su doldururduk. O da gelirdi, yaşlı. Küreklerini alır götürürdüm. Ancak kapları varsa kaplarını doldururdum, gelirdim.
Asiye abla, Allah sana uzun uzun sağlıklı ömür versin.
Amin.
Allah senin sağ gözünü sol gözüne, sağ kolunu sol koluna, sağ ayağını sol koluna muhtaç etmesin.
Amin. Amin.
Senin gönlün o kadar büyük ki her şey senin istediğince gönlünce olsun.
Amin sizin de. Rabbim üzüm kıblede.
Tayyip Paşa'mı, al buraya, bu eve içeri her kim gelmişse onların hepsini gönüllerinde her ne varsa o dileklerini kabul et, torpağa da el atsınlar, altın kesilsin. Hiçbir yerde darda kalma. Ahirette de Hazreti Peygamber Efendim oğlum desin, yanında oturtursun sizi.
Seni de Hazreti Ayşe annemize, Hazreti Hatice'ye, Hazreti Hacer'e, Hazreti Fatma'ya komşu eylesin.
Amin. Ağzın kurban olayım. Amin. Amin. O nasıl ağız, o nasıl, o nasıl ağız. Hey kurban olduğum Allah, acaba beni de eder mi?
Sen orada baş köşedesin.
Ah inşallah. İnşallah, inşallah, inşallah. Görürük birbirimizi orada.
Annenle beraber, babanla beraber cennette kavuşursun inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Ama gidersinizse beni unutmayın. Yine buradaki gibi. Orada da benim elimden tutun. Duydun?
Duydum.
Orada da benim elim amele nasıl şimdi burada yemeğimi, her şeyimi memnun edirsiniz beni. Orada da bana yardım edin. Orada da Asiye abla deyin, yardım edin.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Can.
Yüce Yaradan seni, Yüce Yaradan seni doğuran anayı, babayı, Yüce Yaradan Peygamberimiz, değerli eşleri, değerli sahabe eşleri, kızları seni orada yalnız bırakmaz. Bize iş düşmez. Senin yerin belli. Allah yolunu açık etsin. Allah yolunu açık etsin. Allah yolunu açık etsin.
Amin Allah.
Bir kez daha bütün anneler adına şöyle bir elini öpeyim.
O ben de seni bütün bir tane de Tayyip Paşa'mın yerine. Of. Of.
Eyvallah.
Allah'ım. Aha. Tayyip Paşa'mın yerine de. Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.